Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Başar ile birlikte çok eğlenceli ve çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün iki yüz bin T L'lik kendi Valorant hesabım ile Valorant Radiant'ta bir maç attık arkadaşlar. Radiant Elo'da, bilginiz olsun. Çok güzel bir maç çıktı. Hem bütün skinlerimi görmüş olduğunuz birçok skinimi değiştirip oynadım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri tümüne getirirseniz çok sevinirim. Güzel içeriklerden her gün saat altıda haberdar olabilirsiniz. Ve videoya bir tane like atmayı kesinlikle unutmayın. Lafı fazla uzatmayalım. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Yanımızda ise Başar var. Başar, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi Başar ile birlikte iki yüz bin T L'lik hesapta bir maç geçireceğiz.
Abi.
Ranked'da. Öldürdüm. Çok iyi lan.
Nice. Spike bize değil mi?
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar şu anki hesabım iki yüz bin T L. Nereden diye sorarsanız şu şekilde size bıçak, bıçağı görüyorsunuz. Skinlerde zaten her silahta bir skin. Yani skinsiz silah yok bu hesapta. Şöyle yani görüyorsunuz.
Spike mid'de.
Kesin.
Spike ortada düştü.
O.
Helal.
Reyna bir can.
Ya yüz kırk.
Geçti sağ.
Mid'den geçti, mid'den. Öldü.
Orada burada.
Elinize sağlık.
Helal, elinize sağlık.
Eyvallah. Bizim elinize sağlık.
Spike yerleştirildi.
Çekiliyor.
Sağ yakın yüz otuz dört. Göster.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bekle Başar.
Bir can da. Yo, bir can da yüz bir vurdum.
Diğer taraf.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Helal be, eline sağlık.
Eline sağlık Başar.
Helal.
Eyvallah. Abi havada havada mermiyi böldüm.
Eline sağlık.
İkisine bir mermi attım.
Yeter abi.
Hı. Geldiler.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Dilenciler göstermiyor ki.
Aha.
Nasıl kanka?
Bir düşman kaldı.
O Başar.
Helal be sana.
Eyvallah.
Çok iyisin abi.
Yatırırım.
Oğlum. Başar ne yapıyor?
Adam olun.
Var.
Burası.
B var.
Abi burası.
Mid de var.
B'de düştü.
Burayı tek.
Nerede?
Şurada.
Bekleyin.
Orada bir tane. Bir tane de sandı.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike B'de düştü.
Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Bu nasıl bir dinçer?
Şurada. Arada. Helal.
Evet.
Bir mermiyi attım kaçtım.
Bence de bir şey söyleyeyim mi?
Bir düşman kaldı.
Evet.
Spike ortada düştü.
Top mid. Top top. Evet. Ben yine üçümü vurdum kaçtım, herkese bir mermi çıkana.
Sen gene dinçerini vurdun kaçtın.
Aynen.
Tamam. Helal.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice geldim.
Eyvallah.
Nice.
Helal.
Helal.
Karbonum attım kaçtım.
Elinize sağlık. Bekle.
Hadi.
Nice. Smoke'lar at. Backside. Devam.
Backside var.
Uber close. Sen
Aa, backside Cypher kırk.
Ayakta kalan son oyuncu.
orada orada.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Reyna midde.
Mid değil abi o adam.
Spike bende.
Helal.
Elle.
Spike kursaydım bari para geleydi.
Kurarım. Kurdum.
Ama bence karşıya şey atabilirsin.
Gözlerini kapatın. Gözlerini.
Ultim var.
Ah.
dört B oynamadım sanırız.
Öldü.
Alın.
Beyler girin o zaman aslanlarım.
Bir mermim var.
Gir gir. Heaven. Bir tane Heaven var.
Low mid'de. Heaven'a gelir adam.
Bak girin artık ya, bir canım var. Bir Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven Heaven.
Nerede?
Heaven'da.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi kesin unutmayın. Buraya kadar izleyenler de yorumlara buraya kadar izlediğini belirtir ve oynayışımızı yorumlarsa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.